Merhaba sevgili Başak ve yükselen burcu Başak Burcu'na dahil olanlar. 2024 Haziran ayının 3-9 Haziran haftasını astrolojik olarak yorumlamak üzere yorumlarımıza başlamış olalım. Öncelikle 3 Haziran Pazartesi günü Merkür İkizler Burcu'nda seyredecek. Venüs Kuzey düğümle sekstil açıda olacak ve Jüpiter Plüton'la üçgen açıda devam edecek. Merkür'ün İkizler Burcu'ndaki seyri analitik düşünme, hızlı öğrenme ve etkili iletişim becerilerini vurguladığından Başak Burçları zihinsel olarak daha esnek olabilir ve çeşitli konular hakkında hızlıca adapte olabilirsiniz. Venüs'ün kuzey düğümle sekstil açısı ilişkilerde gelişim ve uyum potansiyelini vurgulayacaktır. Yeni ilişkiler kurma veya mevcut ilişkileri derinleştirme fırsatı ortaya çıkabilir. Jüpiter'in Plüton'la olan üçgen açısı ise derin dönüşüm ve büyüme potansiyelini işaret edeceğinden kişisel güçlenme, içsel keşif ve ruhsal büyüme için bir fırsat sunacaktır size. Güçlü ve etkileyici bir etki alanına sahip olabilirsiniz. Bugünkü bu kombinasyonlar zihinsel olarak hızlı, analitik ve iletişimde becerikli olabileceğinizi, ayrıca ilişkilerde uyum ve büyüme potansiyelinizin yükseleceğini bize gösterecektir. Bu potansiyelin derin dönüşüm ve kişisel büyüme için de fırsatlar mevcut olduğundan önemli olan bu potansiyeli en iyi şekilde değerlendirmek için içsel gücünüzü ve esnekliğinizi kullanmanızın gerekliliğidir. Ve 4 Haziran Salı günü Güneş-Venüs kavuşumu gerçekleşecek. Aynı zamanda Merkür'ün Jüpiter'le kavuşumu da gerçekleşecek. Merkür Plüto ile üçgen açı yapacak ve Ay seyrine Boğa burcunda devam edecek. Güneş'in Venüs kavuşumu ilişkilerde uyum, keyif ve mutluluğu vurgulayacaktır. Kişisel cazibenizi arttırabilir ve etrafınızdaki insanlarla daha kolay iletişim ve daha çok uyum sağlayabilirsiniz. Merkür'ün Jüpiter'le olan kavuşumu ise zihinsel olarak geniş bir bakış açısı, iyimserlik ve öğrenme isteğini size getirecektir. Yeni fikirleri hızlıca kavrayabilir ve büyük resmi görebilirsiniz. İletişim becerileriniz artabilir ve heyecan verici fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Merkür'ün Plüto ile olan üçgen açısı ise derinlemesine düşünme, araştırma yapma ve güçlü analitik yetenekler size sunacaktır. Zihinsel olarak çok derin ve keskin olabilirsiniz bugün. Problemleri çözmek ve gizli bilgileri keşfetmek için motivasyonunuz artabilir. Ayın Boğa burcundaki seyrinin Başak Burcu üzerindeki etkisi ise duygusal olarak dengeli ve pratik bir yaklaşım sergileme eğiliminde olduğunuzu gösterecektir. Günlük yaşamın detaylarına odaklanma, işlerinizi düzenleme ve verimliliği arttırma isteğinizin olacağını bize gösterir.
Bu kombinasyonlar altında ilişkilerde uyum ve keyif, zihinsel açıdan geniş bir bakış açısı ve derinlemesine düşünme, duygusal olarak dengeli ve pratik bir yaklaşımı öne çıkarmanız söz konusu olabilir. Ayrıca iletişim becerinizde artış ve gizli bilgilerin keşfi gibi potansiyeller de bulunabilir. Önemli olan bugün bu enerjileri olumlu bir şekilde yönlendirmek ve en iyi şekilde de size hizmet edecek biçimde kullanmak olacaktır. 5 Haziran Çarşamba günü Merkür Boğa burcunda seyredecek. Dünya Plüto ile yarım kare açıda olacak ve Merkür Jüpiter ile yarı 60'lık açıda bulunacak. Merkür'ün Boğa burcundaki seyri zihinsel olarak pratik, sabırlı ve kararlı bir düşünme tarzını size vurgulayacaktır. Fikirlerinizi somut ve uygulanabilir olmasına öncelik verebilirsiniz. Duygusal zeka ve keyif alma arzunuz artacağından estetik zevklere, güzelliklere ve lüks eşyalara olan ilginiz bugün artabilir. Dünyanın Plüto ile olan yarım kare açısı ise dönüşüm ve güç mücadelelerini vurgulayacaktır. Bu açı Başak Burçları için derin dönüşümlere ve gizli konuların ortaya çıkmasına neden olacaktır. Güç mücadeleleri veya kontrol konularıyla ilgili zorluklar yaşayabilirsiniz özellikle iş hayatınızda. Merkür'ün Jüpiter'le olan yarı 60'lık açısı optimizm, genişleme ve öğrenme arzusunu vurgulayacak. Yani zihinsel olarak iyimser ve açık fikirli olabilirsiniz. Yeni fırsatları keşfetmek ve büyütmek için motive olabilirsiniz. Bu kombinasyonlar altında bugün pratik düşünme, duygusal zeka ve zevk alma arzusu ön planda olacağından dönüşüm ve güç mücadeleleriyle karşılaşabilirsiniz. Bu da biraz gerginlik ve stres yaratabilir. Bununla birlikte zihinsel olarak iyimser ve açık fikirli olma eğiliminiz yeni fırsatları keşfetme ve kişisel büyüme için de size fırsatlar yaratabilir. Önemli olan zorluklarla başa çıkmak için sabırlı olmak ve fırsatları en iyi şekilde değerlendirmek için olumlu tutumu korumak olacaktır. Ve 6 Haziran Perşembe günü Jüpiter İkizler Burcu'nda olacak. Merkür Venüs'le yarım kare açı yapacak ve yeni ay İkizler Burcu'nda gerçekleşecek. Jüpiter'in İkizler Burcu'nda olmasının Başak Burcu üzerindeki etkileri şöyle: keşif ve öğrenme arzunuz artacak, yeni fikirler ve bilgiler edinmek için motive olacak. Aynı zamanda seyahat etmek, iletişim kurmak ve çeşitli konularda araştırma yapmak isteyebileceksiniz. Bu açı sosyal etkinliklere katılmayı ve insanlarla iletişim kurmayı arttırabilir. Konuşkanlık ve esprili bir iletişim tarzı sergilemenize sebep olabilir. Merkür'ün Venüs'le yarım kare açısı ise iletişimde bazı zorluklar ve uyum problemleri yaratabilir. Duygusal ifadelerinizi net bir şekilde iletmekte zorlanabilir veya yanlış anlaşılmalar yaşayabilirsiniz. Bu yüzden partnerinizle ilişkinizde dengeyi bulmakta zorlanabileceğinizden dikkatli olmanız önerilebilir. Yeni ayın İkizler Burcu'nda gerçekleşmesinin Başak üzerindeki etkisi yeni başlangıçlar için bir fırsat sunacaktır. İkizler Burcu'nda olduğu gibi iletişim, eğitim ve zihinsel aktivitelerle ilgili yeni hedefler belirleyebilirsiniz. Ancak Başak Burcu üzerinde olduğu için bu hedeflerin pratik ve düzenli bir şekilde gerçekleştirilmesine odaklanmalısınız. Bu kombinasyon altında bugün zihinsel olarak aktif, sosyal ve öğrenmeye istekli olabileceğinizden iletişimde bazı zorluklarla karşılaşabilir ve ilişkinizde özellikle dengeyi bulmakta zorlanabilirsiniz. Yeni ay pratik ve düzenli bir şekilde hareket etmeniz gerektiğini vurgularken bu nedenle hedeflerinizi gerçekleştirmek için sabırlı ve bir o kadar da dikkatli olmanızın önemli olduğunu size vurgulayacaktır. Ardından 7 Haziran Cuma günü Merkür Mars ile yarım kare açı yapacak. Bu açı Başak Burcu için zihinsel olarak gerginlik yaratabilir. Zihinsel süreçlerde hızlı düşünme ve aceleci kararlar alma eğiliminiz artabilir. Ancak bu hızlı düşünme tarzı bazen düzensiz ve aceleci kararlarla da sonuçlanabilir. Bu yüzden iletişimde bazı zorluklar ve anlaşmazlıklar yaşamanıza neden olacağından konuşmalar daha sert veya rekabetçi olabilir. Aceleci ve agresif bir iletişim tarzına sahip olma eğiliminiz artabilir. Bu etki altında karar verme sürecinde daha fazla cesaret ve kararlılık gösterebilirsiniz. Ancak bu kararlılık bazen başkalarıyla çatışmalara ve tartışmalara neden olabileceğinden enerjinizin verimli bir şekilde yönlendirmek için de bir fırsat yaratabilir. Aşırıya kaçma eğilimi nedeniyle stres ve gerginlik yaşayabilirsiniz. Ardından 8 Haziran Cumartesi günü Merkür Satürn'e sekstil açıda olacak, Venüs Satürn'e kare açıda olacak ve Ay Yengeç burcunda seyredecek. Merkür'ün Satürn'e olan sekstil açısı düşüncelerinizi düzenleme ve odaklanma yeteneğinizi arttıracaktır. Disiplinli bir zihinsel yaklaşımı benimseme eğilimi gösterebilirsiniz. Planlama, organizasyon ve ciddi konularla ilgili analizler yapmak için uygun bir zamandır diyebiliriz bugüne. Uzun vadeli planlar yapmak için de uygun bir dönemdir bugün. Geleceğe odaklanma ve hedeflerinize ulaşmak için gerekli adımları atmada motivasyon yaratabilir, artabilir. Zihinsel dayanıklılığı ve sabrınız artabilir. Zorluklarla başa çıkmak için mantıklı ve pratik bir yaklaşım sergilemeniz de sizi destekleyecektir. Venüs'ün Satürn'le olan kare açısı ise ilişkilerde bazı zorluklara veya kısıtlamalara işaret edebilir. Bağlılık veya güven konularında belirsizlikler yaşayabilirsiniz. İlişkilerdeki sorumluluklar veya gerçeklerle yüzleşmeniz gerekebilir. Bu açı maddi konularda bazı kısıtlamalar veya sıkıntılar getirebileceğinden harcamaları kontrol etme ihtiyacı hissedebilir veya mali sorumluluklarla ilgili belirsizliklerle karşılaşabilirsiniz. Duygusal soğukluk veya mesafe yaratma eğiliminde olabilirsiniz. Duygusal olarak bağlılık veya samimiyet konusunda bazı engellerle karşılaşabilirsiniz. Ayın Yengeç burcunda olması ise Duygusal hassasiyetinizi arttırabilir ve duygusal refahınıza odaklanmanıza sağlayabilir. Bu kombinasyon altında pratik ve disiplinli bir zihinsel yaklaşım sergileyebilirsiniz. Ancak ilişkilerde bazı zorluklarla karşılaşabilir veya maddi konularda bazı kısıtlamalarla da uğraşabilirsiniz. Önemli olan bu enerjileri dengelemek ve olumlu bir şekilde yönlendirmek olacaktır bugün sizin için. Ve son olarak 9 Haziran Pazar günü Merkür-Uranüs kavuşumu gerçekleşecek. Merkür Venüs'le yarı 60'lık açıda olacak ve Mars Boğa burcunda seyredecek. Merkür'ün Uranüs'le olan kavuşumu zihinsel olarak yenilikçi ve orijinal fikirlerinizi ifade etmenizi sağlayacaktır. Ani düşünceler ve beklenmedik fikirlerin ortaya çıkması muhtemeldir. Rutinden sıkılarak farklı bakış açıları aramaya yönelme eğilimini gösterebilirsiniz. Zihinsel olarak aktif olabilir ve farklı fikirler arasında gidip gelebilirsiniz. Yeniliklere açık olabilir ve rutinlerinizi değiştirmek için cesaret gösterebilirsiniz. Merkür'ün Venüs'le olan yarı 60'lık açısı ise ilişkilerdeki yumuşaklığı ve zerafeti vurgulayacaktır. Duyarlı ve empatik bir şekilde düşüncelerinizi ifade etmenizi sağlayacak. İlişkilerde denge ve uyum arayışınızı arttıracak. İletişimde esneklik ve uyum sağlamanızı da destekleyecektir. Diğer insanlarla olan etkileşimlerinizde daha anlayışlı ve kibar olabilirsiniz bugün. Ve son olarak Mars'ın Boğa burcunda duruşu sakin ve kararlı bir enerji getireceğinden sabırlı olma ve hedeflerinize adım adım ilerleme eğilimi gösterebilirsiniz. Ancak değişime direnç gösterebilir ve değişiklikten rahatsızlık da duyabileceğinizden pratik eylemlere odaklanma eğiliminiz artacaktır. Sorumluluklarınızı yerine getirme konusunda kararlılık ve sabır gösterebilirsiniz. Değişime direnç gösterebilir ve alışkanlıklarınızı değiştirmekte bazı zorluklar yaşayabilirsiniz. Ancak Merkür-Uranüs kavuşumu sayesinde değişikliklere daha esnek bir şekilde daha rahat adapte olmanız da söz konusu olacaktır bugün için. Şimdiden hepinize iyi bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.